İşte harekatın emrini böyle verdi. Operasyonun başladığını sosyal medya hesabından duyurdu.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Suriye Milli Ordusu'yla birlikte Suriye'nin kuzeyinde P K K, Y P G ve DAEŞ terör örgütlerine karşı Barış Pınarı Harekatı'nı başlatmıştır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyine P K K, Y P G ve IŞİD terör örgütlerine karşı Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığını bildirdi.
Amacımız güney sınırımızda oluşturulmaya çalışılan terör koridorunu yok etmek ve bölgeye barış ve huzuru getirmektir. Barış Pınarı Harekatı ile ülkemize yönelik terör tehdidini bertaraf edeceğiz.
Erdoğan, operasyonla güvenli bölgenin oluşturulacağını ifade etti.
Oluşturacağımız güvenli bölge sayesinde Suriyeli sığınmacıların ülkelerine dönmelerini sağlayacağız. Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyacak, tüm bölge halkını terörün pençesinden kurtaracağız.
Cumhurbaşkanı mesajını İngilizce ve Arapça olarak da paylaştı. Erdoğan tarafından Meclis Başkanı Mustafa Şentop ve siyasi parti liderlerine de bir bilgilendirme yapıldı. Cumhurbaşkanı Barış Pınarı Harekatı ile ilgili C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i telefonla aradı.